Herkese merhabalar. Sunumlu Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, muhteşem bir tarifle geldim. Böyle Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde meşhur olan kabak çiçeği dolması yapacağız. Bir poşet dolusu alıp hemen yapmak istedim. Görmüş olduğunuz üzere ben eve gelesiye kadar kabak çiçeklerimin hemen hemen böyle bazıları arkadaşlar kapanmaya varmış. Bunları hemen suyun içerisine koyacağım. Böylelikle e, kapanmasını da engellemiş olacak su. Kabak çiçeğini almadan önce dolma iç harcını hazırlayıp daha sonra kabak çiçeğini almaya gidebilirsiniz. Ya da bir gün öncesine iç harcını hazırlayıp daha sonra kabak çiçeğini alabilirsiniz. Böylelikle yapraklarda kapanma olmayacaktır. Yine siz eve gelir gelmez hemen suyun içerisine koyun ki e, su e, yaprakların kapanmasını önlüyor arkadaşlar. Kabak çiçeklerin hepsini bol suyun içerisinde üç kez yıkadım. Daha sonra tekrar suyun içerisine koyuyorum ki çiçeklerimde e, kapanma olmaması için. Tüm çiçeklerin hepsini suyun içerisine koydum. Artık dolma iç harcını hazırlayabiliriz. Bir tencerenin içerisine bolca zeytinyağı ekliyorum. Zeytinyağı yoksa normal çiçek yağı da olabilir. Yağımız ısındıktan sonra bir tane büyük boy küp küp doğramış olduğum soğanları yağın içerisine ekliyorum. Soğanlar yumuşayıp pembeleşesiye kadar pişiriyorum. Evet arkadaşlar, tavamın kapağını kaldırıyorum. Soğanlarım pembeleşti, yumuşadı. Artık salçamızı ekleyebiliriz. Bir yemek kaşığı kadar dolu dolu domates ve biber salçası karışık salça ekleyerek soğanlarla birlikte kavuruyorum. Bir buçuk su bardağı yıkamış olduğum pirinçleri salçalı soğanlı karışımın içerisine ekleyerek hepsini bir kavuruyorum. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, beni nerelerden izlediğinizi, hangi ülke, il, ilçe, hangi şehirlerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız ben de nerelerden izlediğinizi görmüş olurum. Pirinçlerimi de kavurduktan sonra şimdi baharatlarını ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, iki yemek kaşığı kadar nane ekliyorum. Ve hepsini şöyle tekrar karıştırıyorum. Bir komposta kasesi domates püresi ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyerek tekrar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Artık dolma iç harcım hazır. İlk sıcaklığı gittikten sonra ince kıyılmış yarım demet kadar maydanoz ekliyorum. Tekrar karıştırarak dolma iç harcımı hazır hale getiriyorum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik tarifler paylaşıyorum. Bu da onlardan biri. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kabak çiçeklerini suyun içerisine kapanmaması için koymuştuk. Şimdi şöyle bir tanesini alarak şöyle sapını ve kenardaki kısımlarını ayıklıyorum.
İçerisindeki o polenli kısmı almıyorum arkadaşlar. Siz koparmak isterseniz koparabilirsiniz.
Siniz.
Ortadaki polenli kısmı koparırken dikkatli bir şekilde koparmanızı tavsiye ederim. Kabak çiçekleri çok naiftir arkadaşlar. O yüzden yırtılmadan yavaş yavaş ufak dokunuşlarla koparmanızı tavsiye ederim. Hazırlamış olduğumuz dolma iç harcını kabak çiçeklerinin içerisine doldurarak görmüş olduğunuz üzere bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Karşılıklı olarak kapatmakta fayda var. O zaman sıkı bir şekilde kapanıyor ve hiçbir şekilde açılma olmuyor. Ben borcam tepsisinin içerisine diziyorum. Fırında pişireceğim. Siz eğer ki isterseniz tencerenin içerisinde de pişirebilirsiniz.
Dolma iç harcını içerisine doldururken pirinçleri sıkı sıkı doldurmayalım arkadaşlar.
Pirinçlerimiz şişip kabaracağı için pişme payı olacak. Mümkün olduğunca dolma iç harcını çok doldurmamaya gayret gösterelim. Eğer ki çok doldurursak bu sefer e, pirinçler şişip kabaracak ve kabak çiçekleri patlayacaktır arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, sizlerle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden herkesten önce ilk olarak siz haberdar olursunuz. Şimdiden destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizler için her zaman gönül rahatlığıyla deneyebileceğiniz lezzetli, kolay ve pratik garantili tarifler paylaşıyorum. Biz bu çiçek dolmasını çok severek tüketiriz. Çok da lezzetli olur. Eğer ki hiç yapmadıysanız, değişik tariflere açıksanız mutlaka bir yapıp denemenizi tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere tüm kabak çiçeklerimin hepsini bu şekilde doldurup kapatıyorum. Ve borcam tepsisinin içerisine hepsini dizdim. Görmüş olduğunuz üzere hepsi hazır. Borcam tepsisinin içerisine sığdığı kadar dizdim. Geri kalanı ise tek tek yağlı kağıdın üzerine dizerek dondurucuda dondurdum. Donduktan sonra hepsini böyle bir kabın içerisine doldurdum. Tekrar pişireceğim zaman ya borcam tepsisinin içerisine dizerim ya da tencerenin içerisine dizerek de pişirebilirim. Dolmaları pişireceğiniz zaman çözülmeden don bir şekilde pişirin. Sizlere de fikir olması için gösterdim. Kabak çiçeklerinin üzerlerine gelecek şekilde bolca zeytinyağı gezdiriyorum ve kettle'da kaynatmış olduğum sıcak sudan böyle bir buçuk su bardağı kadar su ekledim. Hemen hemen arkadaşlar kabak çiçeklerinin üzerlerinde böyle aynı hizada olacak şekilde biraz da tuz gezdirip fırına pişirmek için gönderiyorum. yüz altmış derecelik fırında, fırının en alt rafında, birinci rafında ağır ağır yavaş yavaş sularını çekeseye kadar pişirelim. Görmüş olduğunuz üzere dolmalarım pişti. Servis için hazır.
Görmüş olduğunuz üzere lokum gibi ve hiçbir şekilde patlama olmadı arkadaşlar. Deneyeceklere şimdiden afiyet ziyade olsun. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Yine bir sonraki tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.